Geçenlerde bir video paylaştım. Ama paylaşmadım mı bilmiyorum, gördünüz mü bilmiyorum. Paylaşmış olabilirim, paylaşmamış olabilirim. Aldım çünkü kopyaladım. Adamın anlattıkları çok güzeldi. Bir yerde anlatıyordu. Bu ekmeği çiğnemek isteyen var mı? Çiğnemek isteyen varsa beş milyar vereceğim. Çiğneyin beş milyar vereceğim. Bak ağlayacağım şimdi ama. Yok. on milyar vereceğim, var mı çiğneyen? Çiğne on milyar vereceğim. Recep çiğne.
Ne çiğneyim Allah'ın nimetini.
on milyar vereceğim. İbrahim çiğne. Hepiniz ne için buradasınız? Bu ekmek için buradasınız. Bu ekmek için buradaysanız işinize sahip çıkacaksınız. Kürek nerede? Benim küreğimi benden başka kimse çarpamaz. Benim tabağımı kimse çarpamaz. Benim bardağımı kimse çarpamaz. Bunlar olmasa garsonlar iş yapamaz. Bu olmasa usta iş yapamaz. Bu olmasa sen fırına hamur atamazsın. İbrahim fırına hamur atamazsın. Fırına atabilir misin hamur? Atamazsın. Benim işimi sikeni ben sikerim. Affedersiniz. Yanlış anlamayın artık, açık açık konuşuyorum. Ben milletin gütmediği, anasının olmasının gütmediği çocuğu ben gütmeyeceğim. Ben hayvan gütmeye gelmedim buraya. Burada biz ekmek parası kazanıyoruz. doksan tane adam var. Benim işime saygı duymayan bıraksın gitsin arkadaşlar. Eğer benim işime anam avradım olsun bak orada bıçağı sokarım. Benim işimi kimse sikemez. Bu işten herkes ekmek yiyor. Bir kişi, iki kişi, seksen kişi yakmasın. Aranızda konuşun, aranızda istemediğiniz kişiler varsa çıkarın. Tamam, bakabilirsiniz işinize. Teşekkür ederim.